Do you see the S?
Here.
Where the fuck do you see an S?
Just see it, Jordan. That's <laughs> Just say I see it.
I don't see it. But I don't. Oh, the S.
Baba nerede? Aa, buldum babayı. <laughs> Çocuğu ye ye bitiremiyoruz vallahi. Doyum olmuyor. Öyle bir çocuk. Kafelerden kafelere geziyorsunuz ha. <laughs> Geziyorsunuz ha. Böyle bir kafedeyiz. Böyle denize bakıyor. İsmi de Kafe. Buranın arkadaşlar bizim için komik tarafı, yani nasıl diyeyim, komik tarafı değil de sadece bizim için özel yanı. Buradan iniyorsun. Burada özel bir sahilim var ve şurası arkadaşlar gördüğünüz pembeli beyazlı ev. Daha önce Johnny, Paris, Ella ve Orlando ve Zu'nun yaşadığı yer. Leave the bike that I come.
Hello.
Hello. I don't know, there is a music. Biz Covid zamanında burada olduğumuz için bomboştu. Çok uygun fiyata burada kalıyorlardı. Tam kendilerine özel sahilleri vardı. Hatta bize de bu evi pazarlamaya çalışmışlardı. Engin, villanızdan taşının buraya gelin diye.
Surf point.
You know, lots of plate. And fish,
Surf point?
Yeah, and snorkel.
fisherman point. And snorkel.
Oh, we we can we can fish.
Yeah.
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 Yeah, yeah.
How are you, Paris?
I'm good.
Ama biz gitmedik. <laughs> Gitmişken bir şey göstereyim ben de. Şurada bir kere bizimkilere bachata dersi vermiştim. Aa, bayağı geliştirmişler. Bizim olduğumuz zaman da böyle bir köşesi yoktu. Aa, bir de teras eklemişler. Teras da yoktu. Sezon gelmeden millet bir inşaata başlıyor burada. Bir iki ayda her şeyi bitiriyor. İnanılmaz bir şey haline getiriyor. Yani inanılmaz anılar var burada. İnanılmaz anılar. Bugün sabah kalktım. Johnny'yi görmeye gidiyorum. Adam o kadar enerjik ki. Zıplıyor, hopluyor, kaçıyor. Johnny, Johnny, action man, action man, yeah, action man, hoppa! Boks yapıyor bir yerlerde. <laughs> Öyle bir ortamdı burası. Noah, dalgalar kocaman bugün. Bak, dalgalar kocaman. I told the story to Noah how our friends used to live on this corner. <laughs> Gidecek mi?
Ay inanmıyorum. Hiç tahmin edemedim.
Ya tabii Noah bana benzemediği için. <laughs> İsminiz nedir?
Aybüke benim adım.
Aybüke, tanıştım, memnun oldum. Merhaba.
Sizin neydi?
Engin.
Enge memnun.
Noah.
No?
Murat'la da tanıştık az önce.
Nova.
Ay.
Siz burada tatil
Ee, biz e, önceden bir yıl yaşıyorduk burada. Şimdi o zaman çocuğumuz yoktu. <laughs> Babam yüzü bana benziyor diyorlar da saç falan e, saç falan biraz eşime.
Ya çok tatlı maşallah ya.
<laughs>
Ay yüzü be evet ama benziyor.
Hop.
Sarışınlıktan evet eşi, eşiniz. Ama gözler de sanki
Ee, evet.
Evet.
sizin eşinizin de renkli sanırım. Ay maşallah ama ya bu ne, bu nasıl bir şey ya?
Vallahi insanları çocuk yapmaya ittiriyor. <laughs> Açıkçası. Herkesten bunu duyuyoruz sürekli.
<laughs> Ay penguen gibi duruyor.
Bir de bir de Noah'yı böyle arkadaşlarımızın anneleri babaları falan gördü mü? <laughs> Kim o? Noah. Arkana baksana. Babam. Babam bak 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 bak. <laughs> İki tane Türk arkadaşla tanıştık. Onlar da burada takılıyormuş. Noah gel yemek yiyeceğiz bak. Maybe it was it was like this I think, yeah?
Um, so.
Hmm. Murat ve Aybüke arkadaşların isimleri. Onlar da uzun zamandır buradalar. Noah'nın menüsü. Sri Lanka'da çok güzel şeyler tadıyor. Afiyet olsun babam. Nasıl, güzel mi? Ham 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 ham. Aa, mama yedi. <laughs> Noah. Gel. Gelebileceğimiz en güvenli kafe. Noah istediği gibi oynuyor. Aa! Şurada oynadı biraz. Masayı kum etti. Put it on, put it on. Everyday struggle with Noah Özdemir. <laughs> Açma. I'm very excited. <laughs> Jordan'la Savina'yı yakaladım. Türk kahvaltısına götürüyorum. Let's go. <laughs> Welcome to Hidden Gem.
Hidden Gem.
Yes.
Good name for this place.
No, it's actually sister's name. <laughs> Tam tam orada.
Dün şu Evet, tam sokağın diğer ucunda. Tanıdık geldi sokak. Acaba burası orası mı? İlerleyeyim dedim. Skuterle baktım. Orada Netu'yla Dama duruyorlar. Dedim ben sizi Engin'in videosunda gördüm falan. Tanıştık dün. Ondan sonra işte Engin çok iyi birisi falan bahsettiler. Dedim evet evet biliyorum.
Sağ olsun ya. Sağ olsun. Noah.
Merhaba.
Noah'yı da görmüş oldun.
Noah.
Semih. Semih'ti değil mi?
Evet evet.
Mua.
Maşallah çok tatlı ya.
Afiyet olsun şimdi.
Teşekkür ederim sana da.
Uh-huh. Alright guys, what I recommend here.
Uh, water?
Yeah, what do you recommend?
The set menu.
Uh, which one is the set? Uh, this one.
Yeah, so it all comes with it. They have the amazing homemade baked stuff. All the Turkish stuff here.
Okay. Promote.
<laughs> Çok sevdiğimiz arkadaşları getirdik. Geçen seferki videoya katılmışlardı, bu dijital göçebe videosuna.
Aha.
Jordan Amerikalı, Savina Bulgaristanlı. Yolda gördük.
Aa evet, hatırlıyorum.
Hadi bir gün bir farklılık yapın dedim. Gelin buraya, sizi bir Türk kahvaltısına götüreyim. <laughs>
Aşkım günaydın. Günaydın boncuğum benim.
Günaydın. Hadi kolay gelsin sana. Bak ya, yardırıyor, kahve sanatını konuşturuyor burada bak.
Teşekkürler. Ya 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 sorma sorma.
Bak şimdi bak. Aslında hep bir görmek istemiştim nasıl yaptığını. Bak bugün ilk kez göreceğim. Aa.
Ya bozuldu.
<laughs> Aa, belki tam anlamadınız arkadaşlar. Tam motorla çıkıyoruz. Savina ile Jordan'ı gördük. İlk kez böyle tüm aile hep beraber birbirimizle denk geldik yani. Önceden tam ben Savina ile Jordan'ı beraber gördüm. Sonra Jordan'ı bir ara sörf yaparken Noah, ben, Lena gördük. Ama hiç hep beraber görüşememiştik. Bugün görüşmüş olduk. Ya var ya. İyi ki şu dijital göçebelere nasıl para kazandıklarını sorduğum videosunu yapmışım. İnanılmaz insanlarla tanıştım arkadaşlar. Onlardan biri de Jordan'la Savina. Aşırı derecede mutluyum bu arkadaşları tanıdığımıza ve buradan söylüyorum. Dünyanın farklı bölgelerinde bu adamları tekrar göreceğiz bir yerlerde. Aa, yoruldum Noah. Elim yoruldu.
Sri Lanka'da çok daha böyle yeni güzel arkadaşlıklar da kurmuş olduk. Savina ile Jordan inanılmaz insanlar ya. Vallahi. Bir de zaten bilmiyorsunuz arkadaşlar, Jordan aynı zamanda film yapımcısı. Size şöyle söyleyeyim. Birçok şu anda izlediğiniz, hoşunuza giden ünlü filmlerin hepsinde yer almış. Görevli olarak bir şeyler yapmış yani. Haberiniz olsun.
Ben de olmuyor biliyorsun yani.
Sabah öpücük alınmadan işe başlanmıyor ama.
Aynen, aynen. İşim yolunda gitmez. Okey.
Tamam, tamam aldı.
Okey.
Tamam. Hadi gidelim. You know the Turkish coffee, right?
I'm not.
That's why you are...
Yeah, I love it.
Yes, perfect.
Yeah, yeah, yeah. I haven't had it in a long time, so I was very excited to have one.
Adamlar geldi direkt Türk kahvesi sipariş etti.
Yeah.
<laughs> It's so cool. Like I'm like two Turkish coffee. I didn't even tell you. <laughs>
No, no, no. But you know, Bulgaria, they they have a lot, a lot of Turkish coffee there.
They have yes, yes. Years ago, somebody looked at our fortune on this coffee and tell you're gonna have a son.
No.
<laughs> And now like we have a son. <laughs> İki tane Türk kahvesi alabilir miyiz? Bir de şey diyeceğim.
Alabilirsin tabii ki.
Varsa bir lokum çok güzel olur şu arkadaşlara.
Var tabii, veririz. Türk kahvesine şeker istiyor musun?
Sana zahmet. Yok. Nena, no sugar?
Sade mi?
Okay, şekersiz. Ben de şekersiz.
Okey.
Şöyle bir sürpriz olsun. Tamam, bekliyorum.
Tamam, anlaştık.
<laughs> Şey dediler de, aa Türk kahvesini çok özlemişiz. Kız Bulgaristanlı. Zaten Bulgaristan'da da çok içiyorlarmış.
Aha.
Valla adamları davet ediyorum buraya. Kendi mekanıma davet etmiş gibi hissediyorum.
E artık mekan senin yani.
<laughs> Öyle güzel bir ki.
Right?
Uh, this is from special, not from the menu. That's a Turkish delight.
Oh, this is. Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Thank you, bro.
Yeah, lokum lokum with the coffee. Enjoy.
Thank you, man.
<laughs> Yeah, you're welcome, bro.
Oh my God, that's one person?
Yeah, that's a one person breakfast.
That is, I'm so happy you said just one person.
Ağzından sular akıyor çocuğun.
You are.
<laughs> He have it every day. He have it every day. <laughs>
Oh, that's the um, what is
So, so like you can put it in your plate, menemen, salad.
No, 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 no.
This is homemade cheese. This is uh, like a fried dough, bishi we call, simit and açma. It's all very good. All very good. It's a great timing when we can have the Turkish coffee as well, and Noah is eating.
Yeah.
So he loves açma. This is called açma. Babacım, babacım. Ah, Burçin from the...
Engin'cim sorry.
<laughs>
Hello guys.
Hi.
She's the one of the owners, uh, yes, sisters.
One of the sisters? Hey.
Burçin, and over there is Burcu.
Really cool.
Yes.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
They were shocked to see this one person breakfast. I was like, what? One person? <laughs>
Good, it's good.
Thank you so much. Enjoy.
Oh my God. This is the fun part about Turkish food, like sharing Turkish food. I have with my wife and Engin, you finished the gym. Engin, you...
Well, I mean, I, I feel like at a certain point it's fair to like go back to it. It's like, like clearly, clearly you didn't like it.
No, not yet. I'm not there yet.
<laughs> Like, you're not eating it.
You're not eating it. <laughs> And don't tell me you're keeping it for the best for the end, because that's just stupid.
Yeah.
<laughs> This is tasty. Let's eat. But how do you like it? It's good?
Oh, oh, it's terrible.
Super, super. I'm so happy that we guys like crossed each other like suddenly out of nowhere.
Yeah, great.
<laughs> Kahveleri çevirdiler. <laughs> Bizi bizi bilen Semih birkaç tane ekleme yaptı. <laughs> Yüzük de koyduk, bir de kendimize çevirmemiz lazımmış.
Are you gonna be our fortune teller? On the outside, it means you're gonna be traveling abroad. So I see three, four, five trips coming.
Ooh. That's also like somewhere.
<laughs> Oh, that's a good.
Actually, yeah, we're going Mexico.
Shit, we don't have any. Oh, crap.
<laughs> No, I think it's time now.
So I lift it up and
Yeah, let, let, let me take a look. Huh? You know, the people who is watching these vlogs could actually say something, <laughs> but not me.
say something. <laughs>
<laughs> Okay, tell us what Jordan's future <laughs> looks like. Okay, let's see. There is a possibility that you will make a movie with Will, Will Smith?
Damn, okay.
<laughs>
He's not he's not in his best time right now, but I'm I'll take it.
And down, Will Smith.
<laughs> Where do you see the S?
You see Savina, for example, S in your life.
Here.
Where the fuck do you see an S?
Just see it, Jordan. That's <laughs> Just say I see it.
I don't see it. But I don't. <laughs> Oh, the S.
Oh my god, that's so funny. Okay, Savina, let's take a look at yours.
I honestly.
Oh, okay, okay, okay. Bayağı ilginç şeyler var burada. <laughs> It's very interesting stuff. Let's see. There is a wide road that you heading to, but it goes narrow after that. And then in the end, it opens up. But to this narrow road, it might be hard through the mountains. Could be like storm as well. A bit messy. Could be some hardness in the future, but later on it opens up. Yeah, you can take a look. That's what I see so far. Okay, Jordan, your turn to look at mine.
All right, I'll, I'll guess yours.
<laughs> Use your third eye.
You don't know. Whoa.
Can I see?
I can't show it to you yet.
Love the project.
I have to read it. I see a lot of dancing.
I see dancing.
Yes.
You see it too?
Yeah.
I see a lot of dancing.
Look at all these people here then.
Yeah.
Yeah, in Mexico we're gonna do salsa again.
<laughs> Oh, little heart here, love.
Yeah. There is a little heart over here.
Bu benimki. Ha, güzel ya.
Hey, I see something like a wolf.
A wolf?
A wolf. There's like a person that's holding something like this in the air and they're very happy.
<laughs>
I focus on Noah, <laughs> always on action.
Sri Lanka all the time. Oh, it's amazing beach. It looks amazing. Ha, süper oldu ya. Vallahi iyi yaptılar, geldiler. <laughs>
I hope Yeah.
All the best for everything. Hey, thank you so much, man. Really.
Noah, say güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Did he do it? No. Semih de online çalışıyormuş. Lena'ya benzer bir şey yapıyor. Adam bayağı uzun yalnız. <laughs> I don't know.
What about me?
Türkçe nasıl diyorsun? Görselleştirme mi dedin?
Evet, bunlar görselleştirme.
Uh-huh.
Fulfilled morning.
It was amazing morning. Like, like it's just even ten o'clock and we already had so much meeting people, you know, eating good food. <laughs> Sri Lanka life. Like literally that's what I feel. <laughs> Bir şeyden bahsediyorum. Kız kardeşlerde kalmanın en büyük avantajlarından biri. İnsanları bizim eve davet ederken arkadaşlar direkt ben kendim çok uğraşmadan Türk lezzetlerini tattırabiliyorum. Yani böyle bir ev sahipliği yapabiliyorum. Öyle güzel bir mekan ki sağ olsunlar kızlar. Evimde gibi hissettiriyor burada. Aynı zamanda böyle yiyecekler sunuyor olmaları harika. Lena'yı da uğraştırmamış oluyorum. Aşırı derecede keyif aldım sabahtan. Çok yoğunduk ama çok ama çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Hello, hello. This funny uncle came. And there's another uncle here.
Waiting for his waffle.
Oh yeah!
Yeah.
Yesterday was like, I want a waffle. I said, your jungle villa has the best waffle in this town.
I need some waffles.
<laughs> Amcalık görevi yapmak ister misiniz biraz diye. <laughs> Sen, seni almaya geldim, alacağız şimdi.
Çocuk nerede?
<laughs> Waffle'ını yedi.
Yaparız.
Yusuf bizim kasabanın en iyi waffle'ının keyfini çıkartırken ben bu villayı keşfetmeme yardımcı olan bir mekana gideceğim. Beni özlemiş olabilirler. Uzun zamandır da gelmiyorum. Hello hello. How are you sir? Can I have a menu? Kafaları sallıyorum gene ben. <laughs> Gene bir gün yemek söylemeye gelmiştim buraya. Noah için bir şey ararken de etrafta dolaşıyordum. Yusuf'un villasını böylece buldum. O da burası işte. Özellikle ilk deneyiminin yerli bir aileyle olması çok iyi olur diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar Yusuf'un ikinci ülkesinin tekrardan bizim yanımıza gelmesinin nedenlerinden biri benim kardeşimle çok vakit geçirmek istemem. Özellikle böyle bir ülkede. Çünkü bu üç buçuk dört yıllık Türkiye'ye gelmediğim süreç içerisinde çocukluğunun birçok bölümünü kaçırdım Yusuf'un. Ama hem Yusuf için hem Nilay için bunu toparlamak istiyorum. Onu da dünyanın farklı bölgelerinde böyle vakit geçirerek yapacağım inşallah. Nasıldı? <laughs> Harika. Ha. It's okay. six thousand four hundred. üç yüz üç kişilik yemek altı bin dört yüz, tam yirmi dolar böyle bir mekanda. Thank you. Bye bye. Esteti.
G T A San Andreas gameplay. Hello. Bu niye açılmıyor? Ha şu. Hoş geldiniz beyefendi.
Noah bir sesler çıkarıyor ama Lena'nın siparişi de var burada. Top mu oynuyorsun? Top. Hadi futbol. He is so muscled up, babe. Like he looking so cool.
Sumo wrestler.
Yeah, he looks like a sumo wrestler. Ana sen aslında Japonya'da yaşadığında sumo wrestler kampına falan git. Orada bir yemek yiyorlar.
Oraya da abi yok öyle şey mi olur? Şöyle kocaman olup geleceğim.
Ya öyle olamaz canım. Senin için zor da.
I told him, I told him you should go to sumo wrestler camp and gain weight.
Benimki tamamen yağ değil ha.
I think it's too much.
Okay, okay. You start with this food maybe. <laughs> Yusuf burada bizimle çok vakit geçirince Noah çok alıştı Yusuf'a. Amcasını biliyor, tanıyor. İnanılmaz güzel bir şey.
Evet. Amca.
Böyle te- yani gittiği insanlardan birisin Sri Lanka'da. Baksana.
Hmm. Hadi inelim bakalım.
Yes. Neden bağırıyorsun Noah? Ne lazım babam? He? Aa, ayakkabın olmadan bu taşa basamazsın, onu mu diyorsun? Ee, büyük ihtimalle ayağı acıyor. Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Göster bakayım baba. Ne buldun bakayım? Ha?
Pena, pena gibi bir şey yok.
Bilmiyorum ki. Ne buldun? <laughs> Aha. Ha. Ha.
What do you have? Spring rolls?
yirmi dolarlık yemeğimiz. Burada tavuklu makarna var. Burada spring roll, burada patates, burada karışık deniz ürünleri salatası.
Just fish?
Yağmur yağınca planlarımız biraz duraksadı. Hala evdeyiz. Noah'nın keyfi yerinde her türlü.
Abi bir şey diyeyim, kaslı duruyor ha çocuk. Göğüs kasları var.
Ben de onu diyorum işte. Harbiden çocuk kaslı duruyor. Sırta baksana. <laughs>
Bende yok böylesi.
Aa, nasıl alacaksın onu Noah? Kayıyor ayağı orada biraz.
Gel, gel buraya.
Ayakkabı. Spider-Man şey yapacak pist. <laughs> Aferin. Geri gel şimdi. Bak bak ne yapıyor bak.
Ama çok sıcak değil.
<laughs> Aferin oğlum. Aferin. Sri Lanka'da bunları rahat tabii yaparsın. Oh, biz aferin diyoruz, o da daha fazla yapıyor. <laughs> Kayacaksın ama şimdi bak. Yer ıslak, ayağın ıslandı. Kayacaksın ama.
Neyse. Kıracak onu.
<laughs> Dedim ben sana. Noah bak gel, evimizde ne olmuş Avusturya'da bak. Oh my god. Ana. Oh my god. Like you cannot even walk in the garden. Yusuf bizim eve bak Avusturya'da. İyi izle.
Bu ne?
İyi izle. Bizim ev. Evin bahçesi.
Aa, nereden atladı o?
<laughs> Her yerde hayvanlar var abi bizim evde.
Harbi hiçbir yerde rahat bırakmıyorlar.
<laughs> Bugün Lena uzun bir aradan sonra tekrar bir şey deneyecek. He's uh, come here to support you, Elena Nikina. Mama, mama, go mama, go mama. Da, na, na, na. That's not enough. We need to warm up your body.
Noah.
Noah çok cesaretli bu aralar. Look at me, how brave I am. Ha?
Senin takipçilerden biriyle karşılaştım.
Kimle karşılaştın?
Senin takipçilerden biriyle.
İsmi ne?
Semih.
Ha, Semih'le görüştük biz de bugün.
Ha, görüştünüz mü?
Evet evet. Lena yengenin ısınmasını bekliyoruz.
Nasıl koyayım ben bunu?
Ha, şuraya, şuraya koy. Okay babe, jump.
I don't want to jump.
Onun suyu niye bu kadar sıcak?
Tropikala'da böyle Semih. <laughs> İlk başlarda bu kadar kendine güvenmiyordu. Şimdi suyu çok seviyor ve kendine inanılmaz güveni var. Baksana şuna. Dalga gelecek, düşürecek haberi yok. <laughs> Dur.
Hayır, sevdim sen.
Lena'ya bir göstermem lazım hatırlaması için, ondan dolayı. Semih, burada mısın sen de?
Hı hı.
Sen ne zaman gireceksin?
Şimdi işte deneyeceğim.
Ben bir Lena'ya göstereyim, sonra Lena'yı yalnız bırakacağım. Siz de çocuk. <laughs> Tamam.
Ben bakarım ya. Ben
Tamam. Okay, let's go.
I wanted to try. I want to remember.
Left, right, and stand. Okay. Yes. Yes, yes, as you remember, yes. One more. That was a great catch. Go, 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 go.